Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En sevdiğim 3 karakterle oyuna giriyorum. İlk ikisi garanti de üçüncüsü yarışabilir. Belki başka karakterler de koyabiliriz. Evet, şimdi onda mor kafa var. Bizde Nita var. Tabii bu mor kafa kule de dikiyor. Dikkat etmek lazım. Şimdi ona bir gözükmeden şöyle durayım. Sen oraya pustuğuna göre abicim. Ben de şuradan çıkayım. Bak şimdi. Sen oradasın. Tamam mı? Evet, biz daha çok vurduk. Ama onun şu anda ultisi var. Evet, kulesini aldık. Tamam mı? Şimdi atıyorum ayıyı. Evet, aldık. O ayıyla meşgul olurken bizi aldık. Güzel. Şimdi bu çok uzun balta atıyor. O yüzden ben şurada pusacağım. Onun balta atması için bizi görmesi lazım. Bazen sakin oynamak lazım. Bilmiyorum sıkılıyor musunuz ama. Bu karakter çünkü yakınına girdiğimizde bizi ezer. Doğru anı bekliyorum. Doğru anı bekliyorum. Tamam mı? Ben şuradan bir kaçsam. Yani orada bizi ezmesi muhtemel. Ama şimdi bombacı reisle çok daha güzel dalabiliriz. Bak şimdi sen orada mısın? Sen kaç abi istediğin kadar. Senle böcek gibi oynayacağım. <laughs> Neymiş kardeşim, nasıl oluyormuş? Evet, şimdi bu karakterin ultisi var ve buraya sıkabilir abi. Elinde ultisi olduğu için doğru zamanı bekliyorum. Neyse, sık geç ya. Hoppala, işte bu be, işte bu be. Çok güzel zamanlama attım.